Ey her şeyden ve herkesten büyük ve yüce Rabbimiz! Senden başka ilah yoktur. Hakimiyetinde, işlerinde ve sıfatlarında ortağın, dengin ve benzerin yoktur. Senin şanın tüm övgülerin ötesindedir. Bizi hatalarımızla, eksikliklerimizle ve günahlarımızla değil de senin yüceliğin, merhametin, cömertliğin ve şanınla muamele et. Ey ilmin kaynağı ve sahibi olan alim Allah'ım! Senin bildirmen ve öğretmen olmasa biz hiçbir şey bilemeyiz. Doğruları görebilmemiz için bize yardım et ve yol göster. Sana güveniyor ve sana inanıyoruz. Bilgim olmayan şeyleri istemekten ve yanlışı doğru sanıp savunmaktan sana sığınırım Allah'ım. Yürürken, otururken, yatarken, hayatımın her anında seni hatırlamayı nasip et. Kalbimi zikrinle huzura erdir. Dünya işlerine dalıp seni unutmaktan, kalbimi yanlış şeylerin sevgisiyle doldurmaktan, duayı ve zikri terk etmekten sana sığınırım Allah'ım. Beni salih kullarından eyle. Hayatımın her alanında kulluk bilinciyle yaşamayı, erdemli ve itidalli davranmayı nasip et. Senden iffet, hikmet, adalet ve takva isterim. Her tür aşırılıktan, israftan, haksızlıktan ve zulümden sana sığınırım Allah'ım. Her şeyin tek ve gerçek sahibi sensin. Dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Verdiklerine şükretmem ve aldıklarına sabretmem için yardım et. Verdiğinde şımarmaktan, aldığında isyan etmekten sana sığınırım. Her şeyim imtihanımın bir parçası olduğu bilinciyle yaşamayı nasip et Allah'ım. İbadetlerimi aksattıracak hastalıklardan ve dertlerden, isyana ve harama götürecek yokluktan ve yoksulluktan beni koru. Dua, şükür ve zikri unutturacak sevinçten, şımartıp saptıracak varlık ve zenginlikten sana sığınırım Allah'ım. Amin.